Merhaba arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuna sizlerle birlikteyiz. Yeni bir Minecraft'ın Sleef oynuyoruz. En güzeli kek bence. Bunun diğerlerini de oynarız arkadaşlar. En güzeli kek. Şimdi baş dolanması geçireceğim. Havale oluyorum. Vaa, düş lan. Ah, tamam dur. Tamam mı? Heh, yeterli. Şu blokları kırarken şey olur derken arkadaşlar şuraya saklanıyorum ki. Sakince ne? Arkadaşlar bunun en güzeli kek derken sakin olalım. Scorpion. Oo. Kendimi buraya atayım. Vaa, vaa, ben seni al. Lan, sen beni düşürebileceğimi mi sanıyorsun? Bayanım, kızım. Oh. Arkadaşlar bir bloka en üst katta olmazsanız, bunun aşağısında olursanız arkadaşlar, ay, en üst katta sizi aşağıdan düşüremiyorlar ama diğer katlarda aşağıdan düşürebiliyorlar derken düş düş. Ne var bakıyorsun, düş. Baş dolanması yaşıyoruz arkadaşlar şu an. Of. Lan bu geldi. Cici bebe. Point. Git. Ya git. Yürü git abicim ya. Yürü gidin be. Lan yürü git. Sapık. Cinsel sapık. Amına koyayım. Düştüm. Bunları aşağıya düşürebiliyorum şöyle. Yani cinsel sapıklar. Ben şunu aşağı düşürelim. Oha lan bu kaç saniye sürdü? Oha lan kaç kişisiniz? Oğlum cinsel sapık mısınız? Benim başım dolanıyor şuracıkta ya.
Lan oğlum gelmeyin sakın. Şu point var aman koyayım. Bana düşen kendisi düşer baby. <laughs> Ne yapacağım aşağıda, nasıl düştü lan? Bana düşen kendisi düşer baby. Oy ben senin o nenenin ellerinden öpeyim. Üf. Abicim ben bunun nenesinin ellerinden öperim ama. Evet arkadaşlar, bir Minecraft bölümümüzün de sonuna geldik. Bir de kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.